Bu videomuzda Esin'in yazdığı HAL kütüphanelerini inceliyoruz. CAN bus için olan kısımlar can.c ve can.h dosyalarımız driverların içinde şu şekilde HAL driverlarının da içinde, include'un içinde can.h, src'nin içinde de can.c bulunmakta. HAL can.c bulunmakta. Burada CAN bus için bulunan bir enum, state'ler için bulunan bir enum bulunmakta. Burada initialize edildi ve kullanıma hazır için bu state ready'yi sıklıkla görebiliriz. Receive işlemi devam ederken listening state'inde sleep modu aktifte, sleep mode aktifte, error durumda da state error'a düşmekte örneğin. Burada örneğin biz prescaler'ımızı 16 olarak doldurmuştuk. Burada diyor ki 1001 ile maksimum 1024 arasında değerler alabilir diyor. Ki burada tüm bu struct'ın parametreleri, struct'taki parametreleri aslında buradan yararlanarak doldurabiliyoruz, değiştirebiliyoruz veya buradan bir kontrolünü yapabiliyoruz. Yine burada örneğin diyor ki can operating mode. Buradan arattığımız zaman modlarımız burada. Ki bunları açıklamıştık. Normal modumuz vardı, loopback modumuz vardı. Normal modda kullanıyoruz şu an. Biz ayarlarımızı buna göre yaptık. Buradan 4 moddan birini ayarlayabiliyoruz örneğin. Yine örneğin Autobus off, enable veya disable olarak ayarlamıştık. Burada da yine enable veya disable olarak ayarlayabileceğimizi söylüyor. Burada da filtreleme için ayarlar. Burada yine filtre için bir struct var. Bunları mesaj alırken, CAN bus mesajlarını alırken bu parametrelere göre bir filtreleme yapmamız için bu parametreleri bir doldurma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Yine mesaj gönderirken bu parametreleri dolduracağız. Burada da bu parametreleri neye göre dolduracağımızı ve nereden yararlanacağımızı gösteriyor. Örneğin standart ID ve extended ID. Mesajların gönderilme işlemi gerçekleşirken standart ID olarak mı göndereceğiz yoksa extended ID olarak mı göndereceğiz bu mesajları? Buradan ayarlayabiliyoruz. Yine hangi FIFO'lara mesaj alırken hangi FIFO'ları yazacağız?
Remote data frame hangisini kullanalım. Bunun tüm ayarlamalar aslında burada gerçekleşiyor ki biz bunları IOC dosyası üzerinden yapmış olduk aslında. Şimdi bu driver'ı nasıl kullanabiliriz? Burada aslında tüm açıklamalar yapılmış. Bu RCC CAN hattına aktif edilmesi otomatik olarak IOC dosyası üzerinden zaten yapılıyor. Biz derlediğimiz zaman bu gerçekleşiyor. Ki GPIO clock hattı aktif edilmişti örneğin. Çünkü PA12 ve PA11 hatlarını ayarlamıştık. Yine interrupt içinde CAN Active Notification fonksiyonunu kullanacağız. Burada CAN Interrupt Priority ayarlaması gerçekleştiriliyor. Aktif edilmesi. Gelen interrupt da bu interrupt'a düşüyor. Initialize fonksiyonu için bunu kullanacağız ve hangi CAN 1 mi CAN 2 mi kullandık, o parametreyi içine göndereceğiz. Yine bir filtreleme yaptığımız zaman da HAL config filter fonksiyonunu kullanıyoruz. Modülümüzü başlatmak için start fonksiyonumuzu kullanıyoruz ve hangi modülün başlatacağını içine belirtiyoruz. Mesaj gönderirken TX mesajı. Mesaj gönderildi mi, gönderilmedi mi? Yine timestamp işlemi gerekirse, kullanmamız gerekirse buradan yararlanabiliriz. CAN get RX mesajı. Bu mesaj örneğin interrupt'a düştü, mesaj geldi. Buradan bu fonksiyonu içine ekleyerekten de gelen dataları okuma işlemini gerçekleştiriyoruz. Stop işlemiyle CAN modülümüzü durdurabiliyoruz. Yani deinitialize'da tekrardan aktif etme. Polling modumuz var. Interrupt modumuz var. Biz receive işlemi için şu an interrupt modumuzu kullanacağız. Mesaj gönderirken de mailbox'ta add text message gönderiyoruz. Orada mailbox'ımızı vesaire her şeyimizi ekliyoruz. Datamızı ekliyoruz. Vesaire hepsini ekliyoruz. Burada modlarımız var. Sleep modumuz. Callback fonksiyonlarımız. Örneğin buradan kullandığımız bir callback fonksiyonu error'a düştüğü zaman error callback ve şuydu sanırım. Callback'leri resetlemek için fonksiyonlarımız var.
Burada tüm ayarlamalar yapılmakta. Tüm fonksiyonlar ihtiyaç olduğunda bu fonksiyonlardan yararlanabiliriz tekrardan. Örneğin burada filtreleme için fonksiyona hangi parametre gönderilmiş burada hepsini açıklıyor. Bir struct'ımız vardı. Bunu gönderiyoruz. Burada. Hangi CAN modülümüzü onu gönderiyoruz. Kontrol fonksiyonlarımız açıklanmakta. Örneğin CAN modülünü durdurmak için burada CAN stop ve bu hangi CAN modülünü durduruyoruz? Wake up. Örneğin mesaj göndereceğiz. Hangi CAN modülü üzerinden gönderiyoruz? Text header type hedefimiz struct. Onun parametrelerini burada bu parametreleri ayarlamanı gerçekleştiriyoruz ve fonksiyonumuzu içine gönderiyoruz. Gönderdiğimiz datayı ve mailbox'ımızı burada açıklamasını bile söylemiş mailbox için. Mesajlarımızı aldığımızda hangi modülünden aldık, hangi FIFO'dan aldık, gelen mesajımızın şurası datası ve hangi header olarak ayarladık. Bunların hepsini kodlamada yapacağız. Interrupt kısmında da buradan CAN için interrupt'ımızı aktifleştiriyoruz. Hangi CAN modülü için kullanıyoruz vesaire olarak da buradan belirtiyoruz. CANBus ST'nin yazdığı CANBus kütüphaneleri bu şekilde. Biz de artık kendi kodlarımızı yazabiliriz.